Sizlerle birlikte bisiklet vlogu çekeceğiz. Evet, yanlış duymadınız, bisiklet vlogu çekeceğiz arkadaşlar. Yanımda Mete var. Mete nasılsın? Mete, seni ben duyuyorum bir tek. Kan YouTube şu an bizi izleyenler duymuyor. Biraz ses eder misin? Evet. Evet. Çocuk iyiymiş. Dili olmadığı için. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim sekizinci deneyişimiz bu. Gerçekten de sekizinci deneyişimiz. Mete, taksiyi neden çekiyorsun Mete? Mete. Neyse arkadaşlar, biz bir donduralım. Evet, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yokuştan kayacağız. Evet Mete, atla. Arkama atla. Ama taksimetre yazar he. Şimdiden söyleyeyim. Yokuşun sonuna kadar toplam elli T L borcunuz var. Evet. Evet.
Bir saniye.
Millet otobüse biner. Mete. Bisiklet bisiklet.
Yavaş ol kaslerde, ben kaslerde düşüyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradan gideceğiz. Buradan sonra otoparka gideceğiz.
Dur dur yavaş.
Otoparklardan da göstereyim.
Lan oğlum düşeceğim.
Aa.
Düşüyordum. Dur lan yavaş yavaş düşeceğim.
Aa, tamam.
Vallahi yavaşla ya. Dur yavaş yavaş. Şöyle
Aldım bile. Evet arkadaşlar, şimdi aynen videodayız, kayıttayız yani. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi otoparka gireceğiz. Bacağım çok ağrıyor arkadaşlar. Bu bizim onuncu deneyişimiz. Ee, onuncu deneyişimiz adına bu videoya like patlaması ve kanalıma da abone olmayı unutmazsanız size torpil patlatma videosu gelecek. Evet, yanlış duymadınız. Torpil patlatma videosu. Eğer bu videoya yüz like gelirse torpil patlatma videosu gelecek. Evet, şimdi bir kameramana verebilirim kamerayı. Dur, dur, dur. Aynen. Bir saniye. Azıcık hızlı ola. Hadi. Şimdi otoparkta arkadaşlar. Yokuşlar var. Devam edelim. Otoparka gidelim. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Otoparka geldik. Sesim çok güzel yankılanıyor. Ve bastı. Peki şu yokuşlar nasıl da bu yokuşlar bizi kesmez. Evet.
Yalnız.
Kamera. Ah. Evet. Şu an videonun üçüncü dakikasındayız. Gördüğünüz gibi buradayız. Evet. Çekiyoruz şöyle. Hatta otoparktayız. Abi vlog. Şu an nerede olduğumuzu söyleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü mesela kamera var. Hey, hey bro. Evet, kamera var. Evet arkadaşlar, şimdi hırsızlık yapacağız. Evet. Bir tane yokuş arıyorum hala. Çok güzel yokuşlar ama hepsi eksi birde. Şimdi biz yokuşlar arayıp size geri döneceğiz. Evet, elimi neden böyle tuttum bilmiyorum. Yokuş arayıp size geri döneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mete çekme. Evet arkadaşlar, şimdi bu yokuştan kayacağım. Mete koş sen oraya kanka. Ben orada bekle. Arkadaşlar şimdi geliyorum. Geliyor. Telefonu da kaydıracağım. Evet arkadaşlar, Mete şu izi çeker misin? Gördüğünüz gibi. Şimdi Mete arkama bin. Azıcık da otoparkta turlayalım, sonra da dışarıya çıkar. Sonra da video bitiririz. Tamam. Evet Mete, artık gel arkama dışarıya çıkalım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bak Mete sürekli elini almaya koymasın. Kamerayı alayım. Kamerayı daha yavaş olsun diye alıyorum. Hatta